dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Büyük güzel bir müjde geldi. Ondan önce bugün sayenizde on bin abone sınırını geçtik. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi videonun detaylarına bakacağız. Biliyorsunuz ki asgari ücret açıklaması olduğu zaman ben sizlere bizlerden de gelir vergisinin kalkacağını, bunun Çalışma Bakanı'nın böyle söylediğini söylemiştim. Sonrasında gece yarısı bir yasa gitti meclise AK Partili milletvekilleri tarafından ve orada sadece asgari ücretten çalışanlar gelir vergisinden muaf olacak diye bir yasa geçecekti. Bugün de tam bir fiyasko diye bunun haberini yaptım. Sosyal medyada işçiler paylaşımlarını yaptı, işçiler sesini çıkardı, işçiler gücünü gösterdi. Her ne kadar bunu sendikaların yapması gerekirken bir tane bile sendika çıkıp bu konuyla ilgili açıklama yapmadı. Fakat işçiler güçlü olduğunu gösterdi. Sosyal medyada paylaşımlarını yaptı. Bizler bu kanallarda paylaşımlarımızı yaptık ve sonuç olarak bir hatadan dönüldü arkadaşlar. Büyük müjdeyi AK Parti Başkan Vekili açıkladı. Hemen sizlere okuyorum. Vergi istisnasının sadece asgari ücretliler ile sınırlandırılmasına ilişkin kanun teklifinde geri adım atılıyor. AK Partili İbrahim Aydemir ve arkadaşlarının imzasını taşıyan kanun teklifine önergeyle değişiklik yapılacak. İşçi ve memur toplam on sekiz buçuk milyon çalışanın asgari ücrete kadar olan kazançları vergi dışı bırakılacak. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, işçilere sağlanan vergi istisnasının maliyetinin otuz bir nokta bir milyar lira olacağını, memurlar ile birlikte toplam maliyetin otuz yedi nokta altı milyar liraya ulaşacağını söyledi. İşçi ve memur tüm çalışanların asgari ücrete kadar olan kazançlarının vergi dışı bırakılması nedeniyle asgari geçim indirimi uygulaması da tarihe karışacak. Asgari ücretin üzerinde geliri olanlar da dahil olmak üzere herkes için A G İ uygulaması sona erecek. Habertürk'ten Ahmet Kıvanç'ın haberi arkadaşlar bu. Şimdi bu ne demek oluyor arkadaşlar? A G İ kalkıyor ama gelir vergisi de kalkıyor. Şöyle söyleyeyim, mesela gelir vergisi yüzde on beşte dokuz yüz lira falansa bizlere dört yüz lira beş yüz lira A G İ verilecekti. Şimdi A G İ kalktı, gelir vergisi de kalktı. Bu zaten otomatik olarak işçilere net olarak en az üç yüz lira dört yüz lira zam gelmesi demek. Şurayı söylemekte fayda var. Bu toplu iş sözleşmenizdeki zamlar harici olacak arkadaşlar. Mesela benim Mart ayında ikinci yıl ilk altı ay zammım. Ben Ocak ayında zaten net dört bin iki yüz elli artı sosyal yardımıydı, oydu buydu bunları alacağım. Bu gelir vergisiyle beraber. Mart ayında da yüzde beş artı enflasyonu bu maaşımın üstüne alacağım için arkadaşlar İkinci yıl ilk altı ay zammını alan bir işçinin T D Y'ler hariç net eline en az beş bin üç yüz beş bin dört yüz lira maaş geçecek demek. Ayrıyetten bir güzel yanı daha var arkadaşlar. yüzde yirmi vergi dilimine de yüzde yirmi yedi vergi dilimine de girmek artık tarih olacak gibi bir şey. Belki son ay yüzde on beş vergi dilimine gireriz. Onun haricinde yüzde yirmi ve yüzde yirmi yedi de tarih oldu demek. Bu müjdeli haber benim yüzümü güldürdü. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.